Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, grup önerimiz üzerine söz almış bulunuyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Biraz önce de söylemiştim. TÜİK enflasyon rakamlarını açıkladı ve enflasyon rakamlarını %30 olarak belirledi. İTO %38, ENAG ise %57 olarak belirledi. Şimdi buradaki farklılık niye oluşuyor arkadaşlar? Neden oluşuyor söyleyeyim. TÜİK enflasyon sepetini açıklamıyor. Ve mahkeme istiyor sürekli olarak, oraya da göndermiyordu. Sonra gönderdi ve dedi ki bunu halkla, kamuoyuyla paylaşamazsın dedi. Neyi saklıyorsun kardeşim? Devlet sırrı mı? Amerika ile gizli bir anlaşma mı yaptın? Avrupa Birliği ile gizli bir anlaşma mı yaptın sen? Yapmadın. O zaman niye açıklamıyorsun bunu? ENAG söylüyor. İTO söylüyor. Enflasyon sepetini şunlardan yaptım diyor. Sen söylemiyorsun. Ardından da en düşük emekli maaşı 16.881 liraydı. 19.939 lira, 39 lira yaptık dediniz değil mi? Sonra kamuoyunda büyük bir infial oluştu. Siz bunu 20 bin lirayla yuvarladınız. Siz belirlediniz ve meclis bunu onaylayacak. Bir kanun geçecek buradan. Ve ardından da dediniz ki siz emeklilere de Sosyal Sigortalar Kurumu'na ve BAĞ-KUR'lulara da yüzde 12,19 zam yapıyoruz. Burada en düşük emekli maaşını artırıyorsunuz. Yüzde 66 olarak 20 bin liraya çıkarıyorsunuz ve ardından da SSK ve BAĞ-KUR'ları da yüzde 12,19 tutuyorsunuz. Ya madem bu şekilde bir artış yapıyorsunuz yüzde 18,48 özür dilerim ve siz bunları Sosyal Sigortalar Kurumu'ndan ve BAĞ-KUR'dan emekli olanlara da yüzde 18,48 zam artışı yapacaksınız. Peki bizim teklifimiz nedir? Biz en düşük emekli maaşını asgari ücret noktasında değerlendirmek istiyoruz. Madem ki asgari ücret bu 28 lira 1075 lira, o zaman en düşük emekli maaşı da böyle olmalı. Ardından da Sosyal Sigortalar Kurumu'na bağlı olan kişiler de aynı artışa tabi olmalı. Yani yüzde 66'ya tabi olmalı. Peki emekliler ve memurlar ise ne yapmalı? Memur emeklileri ve emekliler de burada da aynı şekilde farkı gidermelisiniz. Seyyanen zamlar 10 bin liradan aşağı olmak üzere seyyanen zamlar vermeniz lazım. Diyeceksiniz ki canım kasada para yok. Kasada para var. Bu parayı nereden toplayacaktınız? Siz davetiyeli ihaleler yapmayacaktınız. Şimdi davetiyeli ihalelerle ilgili bir araştırma önergesi versek, bu <coughs> Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçtiğiniz andan itibaren nerede davetiyeli ihaleler yaptınız? 1 liralık malları 10 liraya, 1 liralık malı 20 liraya verdiğinizi ispat etmeye kalksak, hayır vermezsiniz. Çünkü şeffaf değilsiniz. Çünkü açık değilsiniz. Çünkü siz denetlenmeyi istemiyorsunuz. Siz ardından aynı zamanda uçuş garantili havalimanlarını oluşturmasaydınız veya öbür taraftan yolcu garantili otobanlarınızı, yolcu garantili tünellerinizi, köprülerinizi oluştururken istismarlara kurban etmeseydiniz bu milleti. Mesela 164 aydır üst üste zarar eden bir havalimanının adı var. Kütahya Zafer Havalimanı. 2025'in 12 ayında 1.317.733 yolcu garanti edildi. Ancak gerçekleşen giden yolcu sayısını söyleyeyim mi?
Gülersiniz, güler. 38.727 kişi geçtiler. Peki bu rakamı kim yaptı, bu hata payını? Hata payı ne kadar biliyor musunuz? %1 değil, %2 değil, %3 değil, %97 arkadaşlar. Bu para kimden çıktı? Bu para ne kadar biliyor musunuz? 6 milyon euro, 6 milyon euro milletten çıktı. Kimin cebine girdi? Birilerinin, bir şirketlerin cebine girdi. Elbette ki o şirketler olsun. Elbette ki o köprüleri yapsınlar, havalimanlarını yapsınlar. Ama hata payı %1 olsun. Hata payı 0,5 olsun. Hatta hata payı olmasın. Çanakkale Köprüsü günlük 45 bin araç geçiş garantisi verilen köprüden bayramda bile günde ortalama 14.923 araç geçmiş. Çanakkale Köprüsü hükümetin şirkete verdiği yıllık araç geçiş garantisi 16 milyon 425 bin, 1 milyon 464 bin oldu araç sayısı. %91'lik hata payı var değerli arkadaşlar. Şimdi kalkıyorsunuz siz emekliye zam vermeyelim diyorsunuz. Ve bir yandan da Sosyal Sigortalar Kurumu'ndan, Bağkur'dan emekli olanların emekli maaşlarına da %12,17 civarında zam yapıyorsunuz. Vallahi buna insanlar güler. Bu insanlar nasıl geçiniyorlar diye sorarlar. Eğer siz Türkiye'yi doğru yönetmiş olsaydınız, Avrupa Birliği ihale yasasını Türkiye'de, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hayata geçirmiş olsaydınız, imar yasasını geçirseydiniz, siyasi ahlak yasasını ve yolsuzluğu ve hırsızlığı önleme yasasını buradan geçirmiş olsaydınız, nereden buldun kanunu kaldırmasaydınız, tekrar yeniden koymuş olsaydınız, şimdi siz çok rahat bir şekilde enflasyon rakamlarını çok daha aşağılara düşürecek, tek haneli rakamlara düşürdüğünüz gibi çift haneli veya üç haneli rakamlara çıkartmayacak ve insanlar hayat pahalılığı karşısında da ezilmeyecekti. Enflasyon karşısında sizi ezdirmiyoruz diyerek çok rahat bir şekilde başınız dik bir şekilde sokaklarda gezebilecektiniz. Ama gördüğümüz şu ki şimdi siz burada bizim önergemize de ret oyu vereceksiniz. Neden ret oyu vereceksiniz? Çünkü siz diyorsunuz ki
Buyurun tamamlayın.
Anlayayım efendim. Çünkü siz diyorsunuz ki biz bu paraları veremeyiz. Neden? Biz Türkiye'nin hazinesini %70'lik, %80'lik milletin parasını %10'luk, %15'lik, %20'lik bir yere transfer ediyoruz diyorsunuz. Türkiye'de hakikaten ekonomik kriz yok. Türkiye çok zengin bir ülke. Hazinede para da var ama siz bu paraları birilerine gönderiyorsunuz. Türkiye'de bir servet transferi var değerli arkadaşlarım. Türkiye'de adaletsizlik var. Türkiye'de gelir dağılımında adalet yok. Türkiye'de eğitimde fırsat eşitliği yok. Türkiye'de şeffaflık yok, denetlenebilirlik yok. Türkiye'de Sayıştay görevini yapamıyor, teftiş kurulları yapamıyor, Türkiye'de yargı görevini yapamıyor, Türkiye'de parlamento görevini yapamıyor. Sonra da biz kalkıyorsunuz diyorsunuz ki bize Türkiye'de demokrasi var, Türkiye bir hukuk devletidir, Türkiye'nin anayasası var. Yetmez ama o anayasayı da değiştirmek istiyoruz diyorsunuz. Biz diyoruz ki sizlere gelin bu genel görüşme talebimize evet oyu verin. Hep beraber Türkiye'de bu milletin emekleri sıkıntılarını ortadan kaldıralım. Yaşanabilir